Yalancı dizisinde gerçek suçlunun kim olduğu büyük bir merak konusu. Deniz mi, Mehmet Emir mi? Bütün bunları düşünürken size dizinin nasıl final yapacağını ve finalde bize neler bekleyeceğini anlatacağım. Videomuz başlamadan kanalımız Herkes Şok'a abone olun. Deniz, Mehmet Emir'in tüm sırlarını ortaya çıkartacak. Mehmet Emir gerçekte yalan söyleyen kişi. Mehmet Emir'in oğlu Doruk bütün gerçekleri öğrenecek ve intihar edecek. Onu son anda Deniz kurtaracak. Doruk, Mehmet Emir'in daha önce de kadınlara kötü şeyler yaptığına dair bir takım videolar ele geçirecek. Bu videoları izleyecek ve babasının aslında yalancı olduğunu anlayacak. Doruk aslında babasının bir sapkın olduğunu öğrendiğinde utancından ölmek isteyecek ama Deniz onu kurtaracak. Deniz ve Doruk yakınlaşacak ve Doruk Deniz'e yardım edip babasının hak ettiği cezayı almasını sağlamaya çalışacaklar. Mehmet Emir ona şantaj yapan bir adama ilaç vererek onu öldürecek. Suçu da Deniz'in üstüne atacak. Mehmet Emir bütün bu olanlardan sonra oğlunu da alıp yeni bir yerde yeni bir başlangıç yapmaya karar verecek ve oğlu Doruk'la birlikte yola çıkacaklar. Ama yolda Doruk ve Mehmet Emir birbirlerine girecekler ve Doruk babasının yaptığı suçları yüzüne vuracak. Mehmet Emir de evet bunların hepsini yaptım ama artık birlikte yeni bir hayata başlayacağız diyecek ve suçlarını itiraf edecek. Doruk da gizlice o andaki sesleri kayıt altına alacak ve hemen polise gidecek. Doruk sayesinde tüm gerçekler ortaya çıkacak ve Deniz hapisten çıkacak. Deniz'in yerine hapse Mehmet Emir tutuklanıp girecek. Evet arkadaşlar, Yalancı dizisi oldukça heyecanlı ve gerilim dolu anlar yaşatacak bizlere. Siz de dizi hakkındaki görüşlerinizi aşağı yorum olarak yazın lütfen. Kanalımız Herkes Şok'a abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Hoşça kalın.